Öncelikle Çukurova Basketbol Kulübü'nü kutluyorum. Başarısından dolayı zaten her sezon üst sıralara oynayan başarılı bir basketbol kulübümüz. Bu dörtlü finalin Mersin'de oynanması kentimiz adına önemli. Kentin belediye başkanı olarak mutlaka öncelediğim özne Mersin. Bu açıdan da son derece mutluyum. Final Four'un Mersin'e getirilmesine katkı sunan, emeğe geçen herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Doğal olarak konu Mersin olunca Mersin Büyükşehir Belediyesi de bu organizasyondan bağımsız kalamadı. Bize bu konu geldiğinde son derece de makul karşıladık. Ve arkadaşlarımızla yapılan görüşmelerde de makul bir ölçüde Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak biz de destek verdik. Zaten bu destek miktarını da seçim öncesi son meclis toplantımızda Mersin Büyükşehir Meclisimizden de kabul ettirdik. Sayın Valimizin de söylediği gibi spor çok şey ifade ediyor. Mutlaka insan sağlığıyla alakalı çocuklarımızın, gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzak kalması açısından son derece önemli ama toplumsal birlikteliği de pekiştiriyor, zenginleştiriyor, tahkim ediyor diye düşünüyorum. Mersin farklı renklerden oluşan bir kent. Bu anlamda da spor, kültür, sanat bu tip etkinliklerin insanları bir araya getiren etkinlikler olduğunu unutmamak lazım. Spor seyircileri tribünlerde bir arada oturduğu zaman birbirinin kimliğini, etnik yapısını, inanç grubunu ya da siyasal görüşünü sorgulamaz. Hedefleri destekledikleri takımdır. Onları bir kenara bırakırlar. Bu da farklı bir üstünlük sağlıyor spora, kültüre, sanata. Anlayış olarak da kentinizin belediye başkanı olarak bunu önemsediğimi bilmenizi istiyorum. Sadece sporda değil, birçok alanda Mersin önde olsun, Mersin'de insanlar bir araya gelsin, organizasyonlar olsun ve Mersin'in e, tanıtımına, Mersin'in mutluluğuna, Mersin huzuruna ve Mersin ekonomisine katkı sunalım. Bunu arzu ediyoruz. Belediye olarak da Şu anda konuştuğumuz organizasyon gibi birçok ciddi organizasyonda, gerçekten sonuç alıcı organizasyonlarda belediye olarak her zaman katkı sunmuşuzdur. Katkı sunmaya da hazırızdır.